Evet beyler bayanlar, yeni bir Eller Kadir Kıymet Bilmiyor Challenge'a hoş geldiniz.
Neden? Poyraz pardon.
Yana geç.
Yukarıdan el veriyor. Yalancı bir şey. <laughs>
Kim bu?
Bu o kadar. Renk gibi.
Acaba kürekçi mi?
Ya bu var ya bakın.
Üç.
Hakan olsunlar değil ama.
Tamam.
Damla bu. <laughs> Aa bu kibar elli Berna.
Yaman. Damla.
Söylemen lazım. Tamam geç. Üç, iki, bir.
Seda abla.
Tamam yana geç.
Yok Berna, Berna. Bu her parmakta kutlar var. Bu, bu Furkan.
Yana geç.
Bu Batuhan. Şurada parmaktaki yaraları falan var. Seda abla. Benle aynı. Tek benle aynı Poyraz bu. Bu bir dakika. <laughs> Yeri nerede?
<laughs> Geçti artık.
Bu Furkan. Büyük el. Ogeday bu. Bu Damla. Bu da bir kadın eli. Seda. Berna mı dedim, Damla mı dedim? Damla.
Damla demiştim.
Damla diyorum buraya. Berna ile değiştiriyorum orayı.
Değiştiremezsin, geçti artık.
İyi tamam, yapacak bir şey yok.
El yok, el kalmadı, el bitti.
E, e Hakan nerede?
Gözünü aç. Bildin mi?
Bir tane yanlışım var.
Bir yanlışım var.
Berna ile Damla. Bu Berna. Bu erkek eli. Yok. Kadın eli. Bu Damla.
Geç. Üç, iki, bir söylemen lazım.
E, Batuhan, Batuhan, Batuhan.
Geç.
Bu Yaman. Bu kim biliyor musun? Bu Hakan abi. Hakan abi olabilir. Dur bir dakika. Bu da çok büyük lan. Bak bu, bu Poyraz. <laughs> Kesin kadın. Bu Damla Damla. Damla'yı söylemiş miydim?
Değiştiriyor muyuz?
Bu Damla.
Tamam.
Bakayım. Yok. Bu Seda abla. Seda abla.
Okey.
Evet. Bu ne ya? Oğlum ayak bu. <laughs> Ayağından da tanırım. Dur. Baş parmağı alayım. Ogeday.
Bu yaptı lan? Günün kazananı Hobbit of King.